Toprakkale'de şalgamcıyım. Asrın felaketi 6 Şubat depreminde Nurdağı'nda ölü olarak görünüyorum. Deprem olduğu gün ben Toprakkale'deki ikametgah ettiğim evimdeydim. Orada bir yanlışlık olmuş. Nurdağı'nda hiç ikametgah etmedim. E-Devlet'ime giremiyordum. E-Devlet'ime giremediğimden dolayı hanım E-Devlet'ine girdiğinde baktığında kendisinin dul olduğunu gördü. Benim de ölü olduğumu gördü. Gerekli yerlere dilekçemi verdim ama hala ölüyüm. 100 bin lira yatırıldı. Onu da AFAD'a biz tekrar iade ettik parayı. Seçimlerde oyumu da kullanamıyorum. Birinci seçim biliyorsunuz geçti. Kullanamadım. İkinci seçimde de yine kullanamayacağım eğer bu şekilde devam ederse. İlaç alamıyoruz. Resmi dairelerde işimiz görülmüyor. Sigortamı, bağkurumu yatıramıyorum. Jandarmanın çevirmesine düştük. Çevirmede kimlik numaramı istediler. Ben de arabadan çıkarttım. Yanımda bulundurduğum ki evrağı. Dedim komutan kimlik numaramı girersen ölüyüm. Dilekçem de bu. Bana bunu verdiler. Bununla gezmem için. Bir sıkıntı olmaması için. Baktı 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 evrağı. <laughs> Ya bu nasıl oluyor dedi. İşte oluyor komutan, ne yapak? Oldu. Bu dedi ben onun dedi bir fotoğrafını da çekeyim dedi. Fotoğrafını da çekti. Aldı. Komutanına söyledi. Komutan da baktı baktı. O da bir şey anlayamadı. Çektik geldik, gönderdiler sonra. Yani böyle bir sıkıntılarımız da oluyor. Yani bu sıkıntının giderilmesini istiyorum. Bir an önce yaşamaya geri dönmek istiyorum.